Bel ağrıları çekenler dikkat! Her bel ağrısı bel fıtığı mıdır? Bel fıtığına karşı hangi önlemler alınmalıdır? Uygulanan son tedavi yöntemlerini ve bel fıtığının belirtilerini beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Soner Büyükkınacı anlatıyor. Birazdan Sağlık Olsun'da. Hep diyorum ki seyircilerimize, ağrımız neredeyse canımız orada. Belimiz ağrıyor ve biz merak ediyoruz. Acaba bel fıtığı olabilir miyim? Ya da e, her bel ağrısı ya da bel fıtığı ameliyatlık mıdır? Şimdi bütün bu soruların cevabını hocamız burada sizler için bir bir anlatacak. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Soner Büyükkınacı. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk, günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Ee, biz de çok mutluyuz çünkü önemli bir konuya önemli bir hekim tarafından önemli açıklamalar getirilecek burada. Bel fıtığını hemen sormak istiyorum size. Çok yaygın aslında bel fıtığı, değil mi? Eskiden daha ileri yaşlarda görürdük ama şimdi çocuk yaşlarda bile görür olduk bel fıtığını.
Evet.
Neden?
Yavaş yavaş yaşam tarzımızı değiştiriyoruz. Yavaş yavaş demeyelim aslında, hızlı bir değişim. İnsanlık sekiz bin yıldır medeniyeti buldu. Yavaş yavaş bugünlere geldik. Fakat son yüz yüz elli yıldır işte sanayi devrimiyle beraber biz tembelleşmeye başladık. Her şey ayağımıza gelsin.
Yani teknoloji geldi, mertlik bozuldu.
Evet, her şey ayağımıza gelsin, çalışmayalım, işte arabalarla işlere gidelim, bütün makineler otomatik işlerimizi yapsın. Bu noktaya doğru gidiyoruz. Fakat insan, e, insanlığın yaşına baktığımızda dört milyon yıldır insanoğlu dünya üzerinde dersek eğer, e, biz hareket üzerine kurulmuş bir bedene sahibiz. Ve biz bu hareketsizliğin sonuçlarını yaşıyoruz bugün açıkçası. Yani hareketsiz bir hayat bizi bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem rahatsızlıkları, kireçlenmeler gibi sorunlara götürüyor.
Eyvah eyvah. Peki e, genelde belimiz ağrıyorsa biz bel fıtığından şüphelenmeli miyiz? Ya da bel fıtığının temel belirtileri var mı?
Hayır, belimizin ağrısının bel fıtığı direkt bir bağlantısı yoktur. Bunu her yerde söylüyorum. Bunu da insanların artık kafalarına sokması gerektiğini düşünüyorum. Bu çok önemli bir nokta. Her beli ağrıyan bel fıtığı değildir. İnsanlar benim fıtığım var, benim fıtığım var diye dışarıda geziyorlar. Bazen prim yapıyorlar, bazen negatif etki ediyor. Fakat bu bel fıtığıyla alakası olan bir durum değildir. Fıtığınız varsa, cerrahi anlamda tedavi gerektiren bir fıtığınız varsa bacağınıza veya kalçanıza vuran bir ağrı olması gerekiyor.
Hı hı.
Bacak ve kalçada problem yoksa ciddi bir bel fıtığından söz edemeyiz. Bel ağrısının birçok sebebi var. İnsanların yüzde doksan beşi hayatlarının bir bölümünde bir gün onları yatıracak düzeyde bel ağrısı çekiyorlar. Yani hepimiz bunu yaşayacağız, yaşıyoruz. Bu bel fıtığı anlamına gelmiyor. Bunların yaklaşık yüzde altısında ciddi bel fıtığı görüyoruz. Yani çok düşük bir oranda görüyoruz aslında.
Peki bel ağrısı için tedavi yönteminiz ne ya da ne tavsiye ediyorsunuz seyircilerimize?
Tabii ki önce istirahat. Sonuçta burada bir zorlanma, eklemlerde bir problem var ki hastalar ağrı çekiyorlar. İstirahat buradaki ilk tedavidir.
Hı hı.
İstirahat ve basit ağrı kesiciler. Eğer istirahat düzelmiyorsa bu şikayetler, O zaman bizlerden birini görmeleri gerekiyor.
Biz bel fıtığında e, en çok neden korkuyoruz biliyor musunuz? Yani ben ve mesela yakın çevremden de şöyle bir e, konuşmaları kafamda döndürdüm. Ameliyattan korkuyoruz biliyor musunuz?
Evet.
Neden? Çünkü yürüyememe riski, riskimiz olduğunu düşünüyoruz ameliyattan sonra.
Çok haklılar.
En büyük korkumuz bu.
Şimdi ameliyatla alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de bu ameliyatlar maalesef ki maalesef biraz fazla uygulanıyor. Ameliyat sınırımız, yani ameliyat eşiğimiz düşük diyeyim. Kolaylıkla ameliyat uyguluyoruz insanlara.
Hı hı.
Ee, buradaki olay e, hastalara maalesef zaman zaman zarar verir noktaya geliyor. Ve insanlar ameliyattan hakikaten korkuyorlar bu sebeple. Halbuki iyi seçilmiş bir vakada uygulanan ameliyat tam tersi çok ciddi yüz güldürücü olabiliyor. O yüzden insanların bunu sorgulamaları gerekli. Hakikaten ameliyata ihtiyacım var mı? Ben bu noktada birkaç şey açıklamak istiyorum. Ameliyata ihtiyacı olan kişilerin belirli bulguları vardır. Ciddi bacak ağrıları vardır öncelikle.
Hı hı.
Bel ağrısı ameliyat endikasyonu, ameliyat sebebi değildir. Ciddi bacak ağrıları vardır. Bacakta uyuşma olabilir veya olmayabilir veya güç kaybı olabilir. Güç kaybı kesinlikle hastayı ameliyata götürebilecek bir bulgudur. Ama ilaçla geçmeyen, istirahatla geçmeyen bacak ağrısı olmadığı sürece biz ameliyat tavsiye etmiyoruz.
Peki ne oluyor da biz bel fıtığı oluyoruz? Bazen hani ayakkabımızı bağlamak için yere eğildiğimizde olduğumuz yerde kalıyoruz.
Evet.
Ya da ev işi yapıyoruz. Bir eşyamızı bir yere iteceğiz. Tak olduğumuz yerde kalıyoruz. Ne oluyor da bel fıtığı oluyoruz?
Öncelikle bel fıtığı bir anlık bir hastalık değil. Bel fıtığı için bir altyapı gerekiyor. Bu altyapı bel, yani omurga bölgesindeki kasların zayıflığından kaynaklanıyor.
Yani bugünden yarına olmuyor.
Hayır. Yani misal verelim, ağırlık kaldırmayla bel fıtığının direkt bir ilişkisi yok. Hiçbir halterciyi bugüne kadar ameliyat etmek zorunda kalmadım. Adamlar her gün ciddi ağırlıklar kaldırıyorlar. Daha çok bel kasları zayıf insanlarda görüyoruz. Hamallarda, inşaat işçilerinde çok fazla bel fıtığı görülür denir ama değil. Bunlar da çok az görülür çünkü kaslar kuvvetli.
Kaslar güçlü olduğu için.
Tam tersi oturarak çalışanlar, bankacılar, şoförler, bunlar da çok sıklıkla görüyoruz bu tarz rahatsızlıkları. Bu bir altyapıdır.
O zaman mesleki açıdan biz e, risk altında olduğumuz meslek grupları var bu hastalıkta.
Peki, evet, evet, hareketsiz, aynı pozisyonda çalışmak durumunda olan kişiler risk altında. Veya hızlı kilo alan, o kiloyu taşıyamayacak kas grubuna sahip olan kişiler risk altında. Burada yapmamız gereken şeylerin başında hangi pozisyonlar bizim belimizdeki basıncı arttırıp fıtığa sebebiyet verir onu bilmemiz lazım.
Hangi pozisyonlar?
Öncelikle en rahat pozisyondan bahsedelim. Yatakta yatar pozisyondayken yan dönüp bacaklarımızı karnımıza çektiğimizde belimizdeki basınç en alt düzeydedir ve en rahat olduğumuz pozisyon budur. Bundan sonraki pozisyon sırt üstü yatar.
Sırt üstü yattığımız zaman.
Yattığım, bundan sonraki pozisyon sırt üstü yatar pozisyondur.
Hı hı.
Yan daha rahatız. Sırt üstü biraz daha basınç artar. Ayaktayken basınç buna göre biraz daha artar. Yaklaşık yüzde elli oranında artar. Otururken basınç ayaktakinden daha fazladır. O yüzden oturarak çalışanlardan korkuyoruz.
Hı hı.
Ayakta çalışanlardan o kadar korkmuyoruz. Otururken daha fazladır. En yüksek basınç otururken öne eğilmektir. Onun daha bir üstü otururken yana eğilmektir.
Nasıl korunacağız peki?
Öne eğileceğimizde veya yana eğileceğimizde mümkün olduğu kadar dizlerimizi ve kalça kemiklerimizi kullanmamız lazım. Belimizden eğilmememiz lazım. Yana eğilip asla bir yük kaldırmamamız lazım. Her zaman yükü iki bacağımızın arasında kaldırmamız lazım. Eve gittik akşam, arabadan indik, saatlerce yol yapmışız, kapı açıldı, çocuk geldi, hop kucağınıza aldınız çocuğunuzu, işte bel fıtığısınız.
Evet.
Bunun gibi veya oturuyorsunuz yerinizde, yanda masanın yan tarafında bir şey var yerde, iki üç kiloluk bir ürün. Hemen oturduğunuz yerde döndünüz, zaten bel kaslarınız yaklaşık otuz dakika içerisinde uyku moduna geçiyor oturduğunuz yerde. Onlar arada bir hareket etmek zorundasınız. Eğildiğiniz yandan bir şey aldınız, yine bel fıtığısınız.
Hı hı. Peki e, yüzmenin bel fıtığına, daha doğrusu bel kaslar, kaslarını güçlendirmek için iyi bir spor olduğu söylenir.
Evet, evet. Yüzme, ben hep bunu söylüyorum. Hastalarımıza hep yüzün, yüzün, yüzün yazılı öneriler veriyoruz, sözlü öneriler veriyoruz. Onları zorluyoruz. İşte salonlara yazılar yolluyoruz hastaları yüzmeye alın şeklinde. Ve her yerde de bunu söylüyorum. Her yerimiz denizle çevrili ve yüzme bilenlerimizin oranı yüzde on beşi geçmiyor Türkiye'de maalesef. İnsanlara yüzün diyorum, yüzme bilmiyorum diyor çok büyük bir kısmı. Ve bazı havuzlarda artık hocalarla tanışıyoruz. Diyorum ki siz şu hocaya gidin, siz bu hocaya gidin, size bir haftada yüzme öğretsinler. Hayatınıza yeni bir e, yön açılsın, yeni bir tat olsun hayatınızda.
Hı hı.
Yüzenle yüzmeyen arasında ciddi bel problemi olan hastalarda bahsediyorum. Çok büyük fark var. Kesinlikle yüzmek lazım, yürümek lazım. Ve
Peki yüzemiyorsak da önerebileceğiniz başka bir spor var mı?
tabii ki yatay pozisyonda yaptığımız bazı egzersizler var. Bunları öneriyoruz hastalarımıza. Beyin cerrahları, ortopedistler ve fizik tedavi doktorlarının masasında birçok egzersiz formu bulunur. Ve bunlara gittiğinizde lütfen bu formlardan isteyiniz. Evde bu egzersizleri sabah akşam yapmanız sizin bel kaslarınızı kuvvetlendirmeniz için yeterlidir. Pilates ve benzeri egzersiz grupları da var. Fakat herkes bunlara ulaşamıyor. Fakat evde yapacağınız çok basit hareketlerle bundan korunmanız mümkün.
Hı hı. E, teknoloji o kadar çok ilerledi ki eskiden bel fıtığı ameliyatlarında hasta uzun süre yatağa mahkum olurken artık çok sevindirici haberler var, değil mi?
Evet.
Bel fıtığıyla karşı karşıyaysak korkmamamız gereken bir şey var ki ameliyat çok kısa sürede e, hemen bizi ayağa kaldırıyor.
Evet, evet. Evet.
Şimdi ameliyatı konuşacağız ama bir seyircimiz demiş ki bende sinir sıkışması var. Sol kalçamda bu bel fıtığına dönüşür mü? Ağrım çok fazla diye soruyor.
Eğer ki bu ağrısı kalçadan bacağa doğru yayılıyorsa, evet bu hasta bel fıtığıdır zaten. Kalçasında duruyorsa ağrı bacağa yayılmadan sinir sıkışması daha başlangıç evresindedir. Bu aşamada genelde fizik egzersizlerle, fizik tedavinin verdiği önerilerle hastaları kurtarabiliyoruz. Yani kalçadan bacağa inmediği sürece çok endişe etmesine gerek yok.
Hı hı. Gelelim ameliyata.
Evet.
Ee, en çok korktuğumuz ve bir şehir efsanesi sanki. Hani ameliyat olduktan sonra yürüyememe riskimiz var ve ameliyat olursak bile bel fıtığı tekrarlar. Gerçekten tekrarlar mı? Gerçekten hastayı böyle bir risk bekler mi?
Bir, bel fıtığı ameliyatı insanı felç etmez. Bunu bir unutalım. Bu eski bir,
Siz belki söylemekten yoruldunuz ama biz sormaktan yorulmadık.
evet bu eski bir efsane artık. Ee, ben binlerce ameliyat yapmış durumdayım. Çevremdeki bazı arkadaşlarım da aynı şekilde binlerce ameliyat yapmış durumda. Yani felç olan bir hastamız yok.
En kötü hastamız ağrısı geçmeyen veya ağrısı tekrarlayan hastamız var. Bunun da bir oranı var. yüz ameliyat olan hastanın yedi tanesi tekrar ameliyat olmak zorunda. Bu tüm dünyanın genel ortalaması. Bazı yerlerde bu oran yüzde ikilere kadar düşer, bazı yerlerde yüzde on beşe kadar çıkar.
Hı hı.
Bunun aşağı yukarı ortalamasıdır. yüzde yedi civarında bir dünyada bir tekrarlama ihtimali var bu hastalığın. Bizim aşağı yukarı oranımız yüzde iki nokta iki. Bu yaklaşık bin iki yüz vakalık bir serinin sonucunda verilmiş bir oran. Oranımız düşük çünkü kullandığımız teknikler biraz farklı ve hasta seçimimiz çok önemli burada. Bel fıtığı ameliyatları bugün çok kolay ameliyatlar. Mikrocerrahi yöntemi bugün ön planda uygulanıyor. Yeni bir yöntem değil mikrocerrahi. Yaklaşık otuz dokuz yıldır tüm dünyada uygulanan ve ne mutlu ki bir Türk'ün bulduğu bir teknik. Bu Gazi Yaşargil'in, beyin anevrizma ameliyatları yapan Gazi Yaşargil'in İsviçre'deyken bulduğu bir tekniktir bu. Ve
Peki mesela diğer yapılan cerrahi tekniğe göre e, bu anlattığınızın hastaya avantajları neler?
mikrocerrahi teknik çok avantajlı bir teknik. Bugünkü yeni gelişen aletlerle beraber mikrocerrahi teknikten hastalar aynı gün ameliyattan birkaç saat sonra ayağa kalkıp evine gitme şansına sahip oluyorlar veya evet veya bir gün hastanede yatıyorlar.
Nasıl bir konfor değil mi?
Ben bu işe girdiğimde, yani bundan yaklaşık on beş yıl önce beyin cerrahisine başladığımda hastalarımızı biz altı gün kaldırmadan yatırıyorduk. Bugün geldiğimiz nokta ameliyattan sonra mümkün olduğunca çabuk kalkın, hareketlenin ki oradaki kaslar yumuşamasın diyoruz hastalarımıza.
Aynı gün.
Bir adım daha öteye geçtik. bin dokuz yüz seksenlerin başlarında ortaya çıktı endoskopik tedavi yöntemi. Fakat cerrahi aletlerin teknik yetersizliğinden dolayı biraz sekteye uğramıştı. Son üç dört yılda dünyada yeniden başladı endoskopik tedaviler bel fıtığı konusunda. Ve bu tedaviler hastalara yani bir iğne yapmaktan biraz daha öte bir müdahaleyle aynı gün hastalara evlerine gidip istirahat etme ve birkaç gün sonra işlerine dönme şansı veriyor endoskopik tedavi yöntemleri de. Fakat endoskopik tedavi yöntemleri hastaların çok küçük bir bölümüne uygulanabiliyor. Bu yaklaşık yüzde yirmi civarında bir bölümüne uygulanıyor. Gene yüzde seksenlik hasta grubuna mikrocerrahi yöntemleri tercih ediyoruz. Ama mikrocerrahi yöntemin de süresi, cerrahi süresi yirmi beş otuz dakika sürüyor. Fakat hastanın ameliyathaneye girmesi, hazırlanması ve yatağına dönmesi bir buçuk saati buluyor gene. Ama bu kadarlık bir süre kısa bir ameliyat, zaman zaman lokal anesteziyle, belden uyuşturmayla, bazen de genel anesteziyle yapıyoruz bu ameliyatları.
Hı hı.
Ve hastalar kısa sürede normal hayatlarına dönüyorlar.
Günlük yaşama dönüyorlar.
Evet.
Çoğu zaman e, ameliyatın sonrasından korktuğumuz için farklı tedavi yöntemlerine başvuruyoruz.
Evet.
Buna da değinmek istiyorum. Mesela beline balık bağlayanlar var, bel çektirenler var.
Evet.
Bir uzmanın ağzından bunu mutlaka sevgili seyircilerimizle paylaşmak istiyorum. Burada bizi bekleyen riskler neler?
Şimdi şöyle bir cevap vereyim. Biz buraya gelmek için altı yıl tıp fakültesi okuyoruz, altı yıl uzmanlık yapıyoruz. Eğer balık yiyor olsaydı ben şu an odamda akvaryum bulundururdum.
Eğer sülük olsaydı sülük bulundururdum.
Yani hastalara faydası olsaydı.
Veya şu krem iyi olsaydı, bu korse iyi olsaydı onları bulundurdum. Benim bir tane amacım var: insanlara hizmet etmek ve onları tedavi etmek, onları mutlu etmek. Onların mutluluğu, ağrılarının geçmesi, uzun vadeli, konforlu hayat sürmeleri benim tek hedefim.
Hı hı.
Onlar bunu bir gün bir gazete köşesinden veya bir televizyon programından öğreniyorlar. Fakat ben her gün bunun içindeyim.
Ya da köprü altlarında da görüyoruz hani bel fıtığı tedavi edilir diye.
Evet. Eğer çekme faydalıysa onu ben yapıyorum. Eğer itme faydalıysa onu da yapıyorum.
Çekme var mı?
Çekme çok az bir hasta grubunda var. Yaklaşık yüzde iki hastaya çekme uygulayabiliyoruz.
Ama bu bilinçsizce değil tabii. Yani yine bir uzmana başvurduğumuz zaman.
Değil. Yanlış yapıldığı zaman hastalar ciddi anlamda felç oluyor. Şöyle bir şey anlatayım. Hasta herhangi birinden bilgi alıyor. Diyor ki şuraya git, şunu yapıyorlar. Hasta oraya gidiyor ve yaptırıyor. Şans eseri iyi oluyor.
Ha, onu soracağım. İyileşenler de var mesela. Bu nasıl oluyor?
Çünkü ne diyorum size, istirahat. İstirahatle zaten büyük bir kısmı geçiyor. yüzde altmışı istirahatle geçiyor. Diyor ki adam şu kremi karıştırdım, yaptım, şuraya yaptım, buraya üfledim. Şimdi git üç gün dinlen geçecek. üç gün dinleniyor, geçiyor. Zaten geçecek. elli kişiye anlatıyor. Ve yavaş yavaş iş yayılıyor.
Sonra diyoruz ki ameliyatsız tedavisi var.
Gidiyor adam. Şunu yaptım, bunu ettim, çektim, adam felç oldu. Diyor ki arkadaşına ben buna gittim, felç oldum.
E, Allah göstermesin.
Arkadaşı diyor ki sen enayi misin diyor, o adama gittin, bunu yaptırdın. Bir daha kimseye anlatmıyor. Ve bu yayılmıyor. Ama iyi şeyler hızlı yayılıyor. Kötü şeyleri yayamıyoruz bu konuda. Biz bunları söylüyoruz her yerde. Umarım etkili oluyordur.
Umarım etkilidir. Çünkü gerçekten bu tekniklere, bu yöntemlere başvuranlar da çok fazla. Aslında burada bizi nasıl gizli tehlikeler bekliyor?
Evet.
Belki de bunun farkında bile değiliz.
Bugün bu tehlikeler o kadar sık yaşanıyor ki Sağlık Bakanlığı bununla ilgili bir V T R hazırlamak zorunda kaldı. Bir reklam klibi hazırlamak zorunda kaldı. İşte ilaç vesaire diye satılan ürünler var. Çok sayıda şu an yaygın. Bunlar ilaç değildir. Tedavi edici özelliği yoktur. Destek amaçlı kullanılabilir sadece. Bu konuda uyanık olun diye insanları uyarmaya çalışıyor şu an Sağlık Bakanlığı.
Peki e, tedavi yöntemlerinden bir tanesi cerrahi müdahale, bir tanesi istirahat dediniz.
Evet.
Bu e, biraz önce de söylediğiniz bir şey var. Doğru hasta çok önemli.
Doğru hasta.
Doğru hastadan kastınız ne?
Doğru hastayı az önce tanımladım. Ağrısı ilaçla, istirahatle, fizik tedaviyle geçmeyen veya bacağında kas gücü kaybı olan, ilerleyici uyuşma olan hasta doğru hastadır.
Hı hı.
Bunlar bizim cerrahi tedavi için inceleme alanına aldığımız hastalardır. Cerrahi tedavi uyguladığımız hastalar demiyorum. Bunların hepsine yapılır demiyorum. Fakat bu hastaları ameliyat edelim mi etmeyelim mi diye düşünmeye başlarız.
Hı hı.
Bunun dışındaki hasta grubu zaten zaman içerisinde kendini toparlayacaktır. Toparlamasa zaten tekrar onları da incelemeye alıyoruz. O yüzden doğru hastadan kastım demek değildir. Hafif bir ağrı oldu geçti bacakta ameliyat demek değildir.
Hı hı.
Bunlardan korkmasın insanlar. Ameliyattan da kesinlikle korkmasınlar.
Evet, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz doksan dokuz on beş elli beş bize ulaşabileceğiniz canlı yayın telefon numaramız. Bir de canlı yayında Sağlık Olsun alt tire Twitter adresimiz, sorularınızı bekliyoruz. Bir seyircimiz demiş ki dört yıl önce trafik kazası geçirdim, geçmişler olsun. O günden bu yana belimde ağrı var, dokuz zedelenmesi dediler, bel fıtığı olur muyum ileride diye soruyor.
Şimdi travma geçiren hastaların tabii ki bel fıtığı olma ihtimali biraz daha yüksek. Bu hasta bir travma geçirmiş. Eğer ki bel fıtığı ihtimalinden korunmak istiyorsa az önce söyledik. Yüzecek, yürüyüş yapacak, kilosuna dikkat edecek, Mümkünse ev egzersizleri yapacak. Bunları yaparsa bel fıtığından tabii korunacaktır. Ama dediğim gibi bir travma geçirmiş, bel problemi zaten altta var.
Hı hı.
O yüzden özellikle bunlara önem vermesi lazım.
Evet, Hüseyin Bey hattımızda İstanbul'dan bizi arıyor. Hüseyin Bey günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurunuz efendim.
Şimdi e, efendim ben e, iki bin iki senesinde e, bel fıtığı e, e, geçirdim. E, burada e, L dört ve beş arasında sağ tarafta.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Şimdi ameliyat olmadım o zaman. Fakat e, kilo aldığımda e, bu beni rahatsız ediyor. E, eğer e, değişik pozisyonlarda oturursam, kalkarsam e, gene rahatsız ediyor. Ama ağır bir şey kaldırmıyorum. Şimdi tekrar ameliyat olmam gerekir mi? Ne yapmam gerekir? Bunu öğrenmek istedim.
Kesinlikle gerek yok. Zaten sesinizden de anladığım kadarıyla ciddi acı çeken bir hasta değilsiniz. Benim bazı prensiplerim var. Odama gelen gülen hastaları ameliyat etmem. Eğer hastanın yüzü gülüyorsa ağrı çekmiyor demektir. Sizin de konuşmalarınıza bakacak olursak problemleriniz yok değil, var. Ve biz bu problemleriniz için ameliyat yöntemini tercih etmeyiz. Sizin zaten söylediğiniz gibi kilo aldığınızda, zorladığınızda ağrılarınız artıyordur. Demek ki zorlamayacağız öncelikle, kilo almayacağız ve kapasitenizi arttırmak istiyorsanız, daha ağır işler yapmak istiyorsanız, daha uzun süre ayakta kalmak istiyorsanız bel kaslarınızı kuvvetlendireceksiniz ki mevcut L dört beş fıtığınız büyümesin.
Evet.
Çünkü bu fıtık büyüme eğilimindedir her zaman. Hiçbir zaman küçülmez, hiçbir zaman geri adım atmaz.
Evet.
Büyümesin diye lütfen bel kaslarınızı kuvvetli tutacak az önce saydığım hareketlere e, girin, yürüyün, yüzün, egzersiz yapın.
Hüseyin Bey geçmişler olsun. Ee, çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız sorumuzu.
Peki. Teş- Ben de teşekkür ediyorum. Ee, ilk defa bir e, doktor beyefendi ameliyat olmayın dediler. Bu hastalıkta bana çok ısrar ettiler ameliyat olun diye. Ben ısrarla ben de olmak istemedim. Ama şu ana kadar da taşıyabildik bünyeyi.
Benimle alakalı genelde çevremdeki e, hastanelerdeki hastalarım, diğer yerlerde beni bilen insanlar, ben mümkün olduğunca bir cerrah olarak çok ameliyat yaparım. Fakat insanları mümkün olunca ameliyattan uzak tutmaya çalışırım. Hep şunu anlatırım. Cerrahi tıbbın acizliğidir. Biz yeterince hastaları tedavi edemediğimiz ve koruyamadığımız için bıçağa sarılmak zorunda kalıyoruz, ameliyata sarılmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Biz mümkün olunca bu insanları ameliyattan kurtarmak zorundayız. Hedefimiz bu olmalı. Evet, ameliyat ihtiyacı olanlara yardım ediyoruz, onları ameliyat ediyoruz.
Evet.
Her gün ameliyat yapıyoruz birkaç tane. Fakat mümkün olduğunca bu insanları nasıl ameliyatsız tedavi ederiz? Hedefimiz hep bu olmalı. Benim hedefim her zaman bu olmuştur.
Hüseyin Bey çok teşekkür ediyoruz. Size sağlıklı güzel günler diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkür ediyoruz. Keşke bütün doktorlar da
Dediniz ki kilodan bahsettiniz. Sağ olun efendim, teşekkürler. Kilodan bahsettiniz. E, kilonun önlenemediği durumlar var. Mesela hamilelik gibi. Ne yapacağız?
Evet.
Hamilelikte genelde vücut kendi altyapısını hazırlıyor. Yani kendi altyapısında e, bir güçlendirme yapıyor.
Hı hı.
Sadece bel bölgesinde değil, vücudun her yerinde bir farklılık oluşuyor hamilelikte. Genelde hamilelikte ameliyat etmek zorunda kaldığımız hasta yok. Şu ana kadar bu kadar hasta içerisinden iki tane hamile hasta ameliyat etmek zorunda kaldım. Onların da bacaklarına ciddi güç kayıpları gelişmişti. Ee, her hamilenin aşağı yukarı bel ağrısı problemi olur. Bel fıtığı problemleri genelde doğum esnasında veya doğum sonrası problemlerden kaynaklanır. Çocuk taşırken olan problemlerden olur.
Hı hı.
Ama direkt hamileliğin kendisi bel fıtığı sebebi değildir.
Hı hı. Peki bir de şunu soracağım. Yine yaygın bir inanış. Hani tekrarlaması konusunda genelde biz ameliyatı erteliyoruz ama sizin anlatımlarınızdan da şunu anlıyorum. Ameliyat sizi, daha doğrusu ağrılar sizi öyle bir noktaya getiriyor ki zaten hekime gittiğinizde bu kaçınılmaz oluyor. Yani gerçekten can yakan, yaşam kalitenizi düşüren ağrılar oluyor bunlar.
Kesinlikle. Evet.
Diyelim ki ameliyat olduk, bir dönem yaşamımız çok güzel bir şekilde devam etti. Bir daha tekrarlayacağız, ne yapacağız?
yüzde yedi dedik. Dünyadaki oranı bunun. yüzde yedi tekrarlama ihtimali var dedik. Bu şuna benziyor. Dişçiye gittiniz. Dişlerinizi fırçalamayan bir insansınız. Dişler çürüyor. İşte birkaç tanesi çürümüş, bir tanesi çok çürümüş ve ağrıyor.
Hı hı.
Onun için dişçiye gittiniz. Aynı bize geldiğiniz gibi. Dişçi ne dedi? Bu çok çürümüş. Buna yapacak herhangi bir şey yok. Bunu çekelim. Diğerlerini de fırçalayın lütfen. Ufak tedaviler uygulayalım ve kurtaralım. Biz de aynı şeyi yapıyoruz. Hastalar genelde tek bel fıtığıyla gelmiyorlar. Birden çok bel fıtığı oluyor hastalarda. Çünkü bakımsız bel, güçsüz kaslar, hep ters hareketler.
Hı hı.
Bunlar birden çok bel fıtığıyla geliyor. Hastanın bel fıtığının bir tanesi büyümüş oluyor. Biz bunu alıyoruz. Diyoruz ki diğerleri de fıtıklaşmaması için şunları yapın, şunları yapmayın. Hastalarımıza yazılar veriyoruz, sözel bilgiler veriyoruz. Genelde ben artık yazılı veriyorum. Çünkü hastalar bunu söylediydiniz, bunu söylemediydiniz gibi şeyler yapıyorlar. O yüzden yazılı bilgilerle hastaları uyarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, eğer hasta bizim gösterdiğimiz yoldan yürürse fıtık olma ihtimali çok düşüyor. O yüzden bizim hastalarımızın tekrarlama ihtimali düşük. Çünkü hastalara sarılıyoruz. Kiloluysa odamızda tartı var. Diyorum ki hastaları tartmamız lazım sürekli. Tartıyoruz, bakıyoruz kiloları kaç oldu, kilo veriyorlar mı? Vermeyenleri sıkı takibe çağırıp kontrol ediyoruz. Baskı uyguluyoruz. Bunun gibi şeyler yapıyoruz. Hastaları yakın takip edersek ve hastalar da bizim gösterdiğimiz yoldan yürürse tekrarlama ihtimali çok az.
Genetik mi peki? Anne babamızda varsa bizde olma riski yok.
Kesinlikle değil. Kesinlikle genetik değil. O konuda bir yanlış bilgi var. Genetik değil. Bu davranış bozukluğu genetik olabilir. Yani kilo alma, fazla yemek yeme, hareketsizlik. Gene ailede böyle bir sedanter hayat vardır.
Zaten genelde hep aynı değil midir?
Hareketsizdir.
Yani yemek kültürünüz de aynıdır, yaşam kültürünüz de aynıdır.
İşte bundan kaynaklanıyor. Evet, genetik değil. Bu genel davranış bozukluğu. Ailede olan bir şey. Meslek mesela. Babanın mesleği şudur, çocuk da onu yapar. Hep aynı pozisyonda çalışıyordur. Onda da olabilir aynı sorunlar. Bunun gibi.
Hı hı. Peki ameliyat olduk, çok kısa sürede normal yaşamımıza dönüyoruz. Ameliyattan sonra e, normal bir insan gibi hareket edebiliyor muyuz? Sonuçta ameliyatlıyız, belimizden ameliyat olduk.
Tabii ki.
Normal yaşantımıza kısa sürede dönüyoruz.
Birinci ligde futbol oynayan futbolcuları ameliyat ediyoruz.
Ve tekrar top oynuyorlar. Şöyle bir haber duydunuz mu? Bilmem işte şu futbolcu veya şu basketbolcu bel fıtığı ameliyatı oldu ve spor hayatı bitti. Böyle bir şey yok. Bunları ameliyat ediyoruz. Bunlar normal hayatlarına dönüyorlar ki ağır bir iş yapıyorlar. Herkes normal hayatına dönmek zorunda. Biz hastanın ağrısını geçirdiğimiz gün başarı kazanmış olmuyoruz. Bunu da söyleyeyim. Biz hastayı normal hayatına yaklaştırdığımız gün başarılı olmuş oluyoruz. Ağrısının geçmesi kolay. Fakat biz o hastayı ağrısını geçirmekle sorumlu değiliz. Hastanın kaslarını kuvvetlendirmek, o normal hayatına yapmak istediklerine döndürmekle sorumluyuz. Geçen bir hastamız vardı. Ameliyat ettim. Hasta eskiden dağlarda yürüyüş yapıyormuş. Dedi ben tekrar dağlara dönmek istiyorum dedi. İnşallah döneceksin ve bunun için uğraşıyoruz biz. Ağrının geçmesi ikinci planda dedim.
Hı hı.
Hakikaten bunun için uğraşıyoruz.
Evet, siz hastayı yaptığınız operasyonla ağrılardan kurtarıyorsunuz ama ameliyat sonrası da galiba hastalara da büyük görev düşüyor değil mi?
Kesinlikle, evet.
Yani burada e, ev ödevimiz çok fazla oluyor anladığım kadarıyla.
Çok fazla. Evet.
Neler tavsiye ediyorsunuz?
Öncelikle hareketli bir hayat istiyoruz. Hareketsiz bir hayat bizim e, hastalıklarımızı arttırıyor maalesef. Hareketli bir hayat, egzersiz dolu bir hayat. E, evde sabah ve akşam egzersizleri istiyoruz.
Hı hı.
Kilo üzerinde dikkatli durulmasını istiyoruz. Mümkünse ısrarla yüzme istiyoruz. Özellikle büyük şehirlerde deniz kıyısında oturanlar bu konuda lütfen e, çekincelerini yıksınlar, yüzsünler, suya girsinler. Suya girmek sadece bel fıtığıyla alakalı değil. Bütün rahatsızlıklarınızı sizin azaltacaktır.
Evet.
Vücudunuzdaki elektriği alacaktır o su ve sizi stresten de uzaklaştıracaktır.
Diyelim ki yüzemiyoruz, mutlaka evde yapacağımız egzersizlerle de herhalde bel kaslarımızı güçlendirmemiz mümkün olacaktır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.